G T A Vice City. Başlangıcında G T A üç için bir ek paket olarak tasarlanan, şu an ise hepimizi geçmişe, seksenlere götüren ve PlayStation ikide en çok satılan oyunlar listesinde dördüncü sırada yer alan nostaljik bir başyapıt. Atmosferiyle, haritasıyla, karakterleriyle ve dillere destan radyosuyla aklımıza kazınan oyun, son haline gelmeden önce aslında birçok değişikliğe uğradı. Videoya başlamadan önce bahsetmem gereken kısa bir şey var. Uzun süredir aktif olmayan Discord sunucumuzu elden geçirdik. Topluluğumuza bir göz atmak istersen link açıklamada. Erkeklerin kaybolmayacağı haritalar listesinde başı çeken Vice City, beta sürümünde biraz daha farklıydı. Sunshine Otomobil Galerisi'nin garajında bulunan oyunun eski haritası bize biraz yardımcı olacak. Son haliyle kıyaslayacak olursak iki parçadan oluşan haritayı birbirine bağlayan köprünün daha kavisli olduğunu görebiliriz. Sahil tarafına geçecek olursak kıyının daha küçük olduğu ve doldurma yapıldığı göze çarpıyor. Ek olarak stadyum ve deniz feneri de sonradan eklenmiş. Bunların yanı sıra oyun içi dosyalardan öğrendiğimiz silinen bir görevde Vice City yakınlarındaki bir adaya gitmemiz isteniyordu. Bu görevin neden kaldırıldığı bilinmese de yüzemeyen bir adam için en mantıklısı bu gibi. Üstelik kaldırılan tek görev de bu değil. Bir Scarface göndermesi olan apartman üç C aslında bir görevden sonra Tommy'nin olacak ve orada oyunu kaydedebilecektik. Görevin amacı bilinmiyor ancak çıkarım yapacak olursak, oyunun başında anlaşmayı basan silahlı adamlardan birinin Tommy'nin gazabına uğradığını, evi ise Tommy'nin sahiplendiğini ortaya atabiliriz. Tıpkı Diaz'ın malikanesine yaptığı gibi. Silinen yan görevlerden biri Sunshine Otomobil Galerisi ile ilgili. Galeriyi aldıktan sonra Tommy'ye bilinmeyen numaradan bir telefon geliyor.
Alo, Bay Vercetti ile mi görüşüyorum? Bay Vercetti, görüyorum ki B J Smith'in borçlar için özen galerisini satın almışsınız. B J ortadan kaybolduğuna göre onun borçları artık sizin. Hesap kapanana kadar sokakta arkanızı kollamanızı tavsiye ederim. Alo, Vercetti. Param nerede lan? Borcunu öde lan Vercetti iti.
Bu da demek oluyor ki borcunu tahsil etmek için adamın tuttuğu tetikçiler rastgele zamanlarda Tommy'ye saldıracaktı. Ancak geliştirme sürecinde yetiştirememiş olacaklar ki bunu G T A San Andreas'e eklemişler. Ayrıca San Andreas'te bulunan at yarışı ve kumar gibi yan etkinlikler de aslında Vice City için düşünülmüştü. Son olarak kaldırılan bir görevde film yapımcısı Steve Scott, arabalı aksiyon sahneleri için Tommy'den birkaç görüntü istiyordu.
Ahem, ses bir iki üç ses. Merhabalar. Merhabalar sevgili arkadaşlar.
Bu görev ise biraz değiştirilerek Vice City Stories'e eklendi. Vice City'nin renkli karakterlerinden konuşacak olursak neredeyse hepsinin konsept tasarımı orijinalinden çok uzaktı.
Abi V I P sanırım elli değil yüz elli. Yanlış duymuşsun sen.
Ricardo Diaz'ın adı Fernando Diaz'dı.
Ve kısa boylu tıknaz bir adamdan daha çok Godfather'a benziyordu. Ken Rosenberg ise daha yaşlı tasarlanmıştı.
Benim sesim yüksek, senin sesin düşük.
Konsept tasarımlardan en ilgi çekicisi Lance Vance desek yalan olmaz.
Gene, gene bozuk yaptık. Sesi şöyle bir indirsek.
Skeçlerden anladığımız kadarıyla Lance Vance'in yüzü ve seslendireni Eddie Murphy olacakmış.
Şimdi daha iyi mi?
O yıllar anlaşma sağlayamadılarsa da yıllar sonra çıkan G T A beşin radyosunda Eddie Murphy'nin müziklerini duyabilirsiniz. Tommy Vercetti de başlarda Ray Liotta'dan ziyade Al Pacino'ya benzetilmiş. Oyunun büyük bir kısmının, hatta tamamının Scarface'ten esinlenildiğini hesaba katarsak şaşırmamak lazım.
Bir de şu çakma oyunu övüyorlar amına koyayım.
Bahsetmediğim bazı tasarımlar da bu şekilde.
Özgün bile olmayan.
Araçlar da tıpkı karakterler gibi gerçekte var olan arabalardan devşirilmiş. En büyük örnek Lance Vance'in arabası Infernus. Infernus Lamborghini Countach'ın bir kopyası. Çoğu araç gerçeğinin birebir kopyası olduğundan beta sürümünde ufak değişikliklere uğradı. İki araç hariç. Ballista Compact ve Deluxo. Ballista Compact, Honda Civic C R X modelinin bir kopyası ve aynı araç bir diğer Rockstar oyunu olan Manhunt'ta da bulunmakta. Deluxo ise Geleceğe Dönüş filmindeki DeLorean aracının birebir replikasıdır. Ayrıca bu araca ulaşmak için Sunshine Auto Galerisi'nin görevlerini yapmanız gerek. Oynanışa etki edecek olan tek değişiklik ise silahlar.
Bu sesi nereden buluyoruz ya? Ben de kullanayım amına koyayım.
Oyunda silah çeşitliliği aslında daha fazlaydı. Kaldırılan silahlar şu şekilde. Susturuculu tabanca, poligon görevinde de gördüğümüz Desert Eagle, A K kırk yedi, A U G, bomba atar ve mayın. Üstelik mevcut silahlarında farklı modelleri vardı. Kesik namlulu altı patlar, Mini M P beş ve susturuculu Uzi gibi. Bunların yanında elektroşok cihazı, çivi tabancası ve zımba makinesi gibi daha çeşitli yakın dövüş silahları olacaktı. Bu silahların neden kaldırıldığını bilmesek de bildiğimiz bir tane silah var. Gaz bombası. N P C'leri boğarak öldüren alan hasarlı bu bomba, dönemin konsolları ve bilgisayarları için performans açısından pek de sağlıklı olmazdı. Yalnızca bunlar değil, oyunda mevcut olarak bulunan silahların da renkleri ve isimleri değişti. Colt kırk beş pistol oldu. The Walking Dead dizisinden bildiğimiz Colt Python üç yüz elli yedi kalibre oldu.
Ha, konsola çıktığı için değil de bir yılda yapıldığı için bir yılda zaman çok az.
Spaz Shotgun Spas on iki oldu.
Fazla şey ekleyemiyorlar oyuna.
Ingram Mac on yalnızca Mac oldu. dokuz milimetre Uzi yalnızca Uzi oldu. M P beş yalnızca M P oldu. Ruger, Kruger oldu. Ve son olarak P C G I, P S G I, nasıl okunduğu hakkında en ufak bir fikrim yok, üç yüz sekiz kalibre sniper oldu.
Oğlum eğer ses bile espri yapıyor amına koyayım.
Sanırım Rockstar gerçek hayatta kullanılan ateşli silahların isimlerini sansürlemek durumunda kaldı.
Kasıntı değil oğlum, yapay zeka bu ses. Bunun gerçek olma ihtimali var mı?
Bunun sebebini bilmiyoruz.
Sansürledikleri bir başka şey de Küba-Haiti çatışması. Bildiğimiz üzere oyunda Kübalılar ve Haitililer arasında bir düşmanlık var. Bundan ötürü birbirlerine ırkçı söylemlerde bulunabiliyorlar. Bu da bazı etnik grupları rahatsız etmiş olacak ki Rockstar'a baskı yaptılar ve Rockstar yeni sürümlerde bunları sansürledi.
Arkadaşlar bunu gerçek ses zannediyorsanız vallahi siz Askar'a çok dayak yersiniz.
Hey, lady, you know what I'm gonna do? I'm gonna kill me a Haitian. And then, and then I'm going to make love like a man. Hey! <laughs> Hey, lady, you know what I'm gonna do? I'm going to make love like a man.
G T A Vice City'den kaldırılan içerikler bu kadarla sınırlı değil. Fakat en önemli ve ilgi çekici olanlar bunlar. G T A Vice City kendinden önceki oyun olan G T A üçten oynanış ve grafik olarak neredeyse hiçbir şey değiştirmeden bambaşka bir oyun olmayı, hatta efsane olmayı başarmış. Üstelik bunca değişime rağmen videoyu beğendiyseniz, içeriğimiz hoşunuza gittiyse kanalımıza göz atabilirsiniz. Devamı için ise takip edebilirsiniz.
Açıklamada hiç A I yazmıyor. Bu sesin A I olmaması ben de ihtimal vermiyorum açıkçası.